Birinci sınıf paralarımız konusu. Bu video ile neler öğreneceksiniz? Birinci olarak paralarımızı öğreneceğiz. İkinci olarak da paralarımız ile hangi ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz, onları öğreneceğiz. Ama ilk önce bir bilmece ile başlayalım. Tıkır tıkır sayılır, deste deste yapılır, bankalarda saklanır, her şey onunla alınır. Hadi biraz düşünün bakalım. Evet, doğru bildiniz. Para. İhtiyaçlarımızı karşılarken, alışveriş yaparken, faturalarımızı öderken ve herhangi bir hizmet aldığımızda bunların karşılığında para öderiz. Ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Türk lirasının sembolü de şekilde görüldüğü gibidir. Türk lirasının kısaltması T L şeklindedir. Ülkemizde paralarımız madeni paralar, kağıt paralar olmak üzere ikiye ayrılır. Madeni paralarımız. Madeni paralarımızın en büyüğü bir T L'dir. En küçüğü de bir kuruştur ve kuruş K R şeklinde gösterilir. Toplamda altı tane madeni paramız vardır. bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş, bir kuruş. Kağıt paralarımız. En büyüğü iki yüz T L, en küçüğü beş T L'dir. iki yüz Türk Lirası, yüz Türk lirası, elli Türk lirası, yirmi Türk lirası, on Türk lirası ve son olarak beş Türk lirası olmak üzere altı tane de kağıt paramız vardır. Şimdi etkinlik zamanı. Paralarımız konusuyla ilgili sorular cevaplandıralım. İlk etkinliğimiz, aşağıdaki madeni paraları inceleyelim. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Hatırlayalım, madeni paralarımızdan en büyüğü bir T L idi. bir T L'nin altına bir yazalım. Daha sonra en büyük olan elli kuruş. Onun altına da iki yazalım. Bir sonraki yirmi beş kuruş. Onun altına da üç yazalım. Ve son olarak en küçüğü beş kuruş. Onun altına da dört yazalım. Şimdi başka bir etkinliğe geçelim. Aşağıdaki kağıt paraları inceleyelim. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. yirmi, beş, elli ve yüz Türk lirası var. Bunların içinde en büyük olanı yüz Türk lirasıdır. Onun yanındaki kutucuğa bir yazıyoruz. Daha sonra en büyük olan elli Türk lirası. Onun yanındaki kutucuğa da iki yazalım. Üçüncü sırada büyük olan yirmi Türk lirası. Ve en sona kalan beş Türk lirasının yanına da dört yazıyoruz. Bu etkinlikte de kağıt paraları inceleyelim, okunuşları ile eşleştirelim. En üsttekiyle başlayalım. beş Türk lirası. Evet, yan tarafta bakıyoruz. beş Türk lirasına götürüyoruz. İkinciye bakalım. iki yüz Türk lirası. Evet, paralarımızı inceleyelim. iki yüz Türk lirası en altta. yirmi Türk lirası. Evet, onu da bulduk. O da en üstte. Son olarak elli Türk lirası kaldı. Onu da eşleştirdik.
Şimdi paralarımızla neler alabiliriz onlara bakalım. İlk olarak bir T L. bir T L ile hangisini satın alabilirsin? Çikolata, top, araba. Cevabımız çikolata olacaktı. İkinci örneğimiz elli Türk lirası. Hangisini alabiliriz? Resimleri inceliyoruz. Tabii ki tişörtü alabiliriz. Şimdi son örneğimizle konumuzu bitirelim. beş Türk lirası ile hangisini alabilirsin? Oyuncak bebek, ekmek, kitap. Cevabımız ekmek olacaktı.